Arkadaşlar merhaba. Kötü şu an şeye gideceğim, Backrooms'a ve kötü ikizimi yanıma çekeceğim ve ben ayrıldığımda o burada hapsolacak. Yani ondan hep sıkıntı çekiyorum ve bu yüzden de onu tuzağa çekeceğim. Ve şimdi şuradan gidelim bakalım. Şimdi buralarda bir karışalım mı? Aa, siyah ayı. İşte siyah ayı, siyah ayıdan çok korkar diye düşünüyorum herhalde. Yani şu an şey diyeceğim ve başka şeylere gideceğim. Bakalım yine bulabilecek mi? Ve ben de o esnada çıkacağım ve o burada hapsolacak. Şimdi şöyle karışalım. Ha ha ha. Aslında seni görmüştüm Özgür. Şimdi gidelim. Backrooms. Daha Backrooms'a ilk defa gideceğim. Ama hep görüyordum ben. Şimdi gidelim. Ha, gerçekmiş. Ve şimdi gittik. Ve şu an onu bulacağım. Bakalım bulabilecek miyim yoksa bulamayacak mıyım? Arkadaşlar ben onu gördüm ama beni görmedi. Şimdi hemencik şuradan gidelim. Ve o burada beni arasın bakalım. Ve ben de video çekeceğim. Hatta şuradan şöyle gidelim bakalım ne varmış. O orada beni bula koysun. Ben de burada görev yapayım. Hop hoppa. Çok kolay. Şuradan şöyle hop. Hadi bakalım. Şöyle git. Git. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gittik. Hoppa. Ah. Düşüyordum az daha. Tamam. Hadi şöyle şey edelim. Şöyle arkadaşlar gidelim. Hop. Hop. Şöyle arkadaşlar. Gittik. Alma duş, uzma duş, dıgın dıjın dıgı dıgı dış. Hoppa, tamamdır ve bitti. Bakalım kötü ikizim ne yapıyormuş. Ha, arkadaşlar şu an neydi? Kötü ikize birazcık daha yeni şeyler ekledim. Kusura bakmayın. Şimdi şey edelim, devam edelim. Nerede bu Özgür? Hadi şunu bulayım. Ama bulamadım ki de. Acaba nerededir?
Kaç saattir onu arıyorum. Burada sandık var. Hadi ama. Burada yoklar. Hadi. Şöyle bir arayalım. Arayacağım ona. Bulamadım hala ya. Nerede bu Özgür? Bulamadım. Ve şöyle gidelim bakalım. Özgür'ü bulacağım. Ama bulamadım ki de. Of, ne yapacağım? Özgür yok gibi. Ne yapacağım ya? Ah, ah, çok korktum. Ne yapacağım? En iyisi gizli bölmeyi açayım. Belki de buradadır. Şuradan şöyle. Nerede? Hadi bakalım. Şöyle hop. Tamamdır. Saklan. O ayı, siyah ayıdan çok korkuyorum. Acaba inşallah onu görmem tekrar. Ve aniden çıkıyor. Bu Özgür nerede? Bulamayacağım. Hayır, Backrooms'tan nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum ki. Hayır, burada sıkışıp kalamam. Hayır, hayır, hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Şu Backroom şeysini bulayım. Ve buradan bir an önce gideceğim. Escape. Her yer birbirine benziyor. Neredesin Özgür? Nasıl gittin? Hiçbir yerde yok çocuk ya. Hadi. Orada. Neredesin? İnşallah buradan bir çıkış vardır ve onu bulabilirim. Çıkış yok. Hiçbir yerde yok. Hadi. Hadi. Hayır. Çıkış yok buralarda. Ne yapacağım? Acaba şu an Özgür ne yapıyordur? Hadi ya. Nereden bulacağım ben bunu? Her yer aynı yerde. Hayır. Acaba hala çıkmış mıdır? Ama çıksaydı da ismi gözükürdü. Neyse, ben burada keyfime bakıyorum. Hep o mu bana kötülük edecek? Bir kerecik de ben tatilimi, şeyimi yaşayayım yani. O orada sıkıştı ve o Backrooms'u daha yeni gidiyor. Bu ilk gidişi ama ben kaç kere gittim onu bile bilmiyorum. Çok gittim. Acaba şu an ne yapıyor? Çok merak ettim.
Hayır, burada çıkış yok. Delireceğim artık. Hiçbir yerde çıkış yok. Her yer aynı, her yer. Bir ses duyuyorsa, birisi beni duyuyorsa lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Özgür, yardım et. Yardım et. Neredesin? Keşke kötülük yapmasaydım. Aa, neredesin ya? Hadi. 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 Lütfen. Delireceğim artık. Nerede bu? Klostrofobim var benim. Hadi. Her yer aynı. Yine ortadayım. Devamı Part 2'de ve görüşürüz.